Evet, merhabalar. Telefonumuzdan da açalım yayınımızı. Evet, şöyle açıyorum. Evet, şöyle açıyorum. Evet. Evet. Üçüncü sınıf olsa daha iyi olur. Evet. Şöyle mesajlara da çok ayrıntılı bakamayacağım dersimize. Evet, isteyen altıncı sınıfın burada ne işi var? İsteyen katılabilir. Yani dersimi dinleyebilir. Sıkıntı yok. Yani kaçıncı sınıf? Bu şu anda yapacağımız ders dokuzuncu sınıfların birinci ünitesi yarım kalmıştı. Şimdi devam edeceğiz. Evet hocam, test mi çözeceğiz? Test bilemiyorum, yetişir mi yetişmez mi? Saat dokuzda da özel dersim var. Yani bir önce başlayalım konu anlatımına. Evet, dokuzuncu sınıfın birinci ünitesi. Evet. Dersimize başlayalım. En son evet, subject pronouns yani kişi zamirlerini anlatmıştık. Şahıs zamirlerini anlatmıştık. Evet, şimdi buradan devam edelim. Possessive adjectives yani iyelik sıfatları, sahiplik sıfatları. Şimdi biliyorsunuz I ben oluyor. You sen ya da siz. We biz, they onlar, he erkek için o, she bayan için o, it de cansız varlık ve hayvan için o olmuş oluyor. Bunlar cümlede özne pozisyonunda oluyor. Bakın. Yani özne durumdaki zamirler. Şimdi bunlar bakın iyelik sıfatı olduğunda ne oluyor? I, my oluyor. You, your oluyor. We, our oluyor. Evet, benden sonra tekrar edebilirsiniz. Evet, kitabımız More and More kitabı. Oradan devam ediyoruz. dokuzuncu sınıfların birinci ünitesi yarım kalmıştı. Buradan devam ediyoruz. Evet, I, my tekrar alıyorum. You, your, we, our, they, their, he, his, she, her, it, its oluyor. Yani my ne demek? Bakın burada parantez içinde de yazıyor benim. Şimdi bunun arkasından bakın my tek başına olmaz. Bir isim gelmesi lazım. My pencil, my book, my car. Bakın my'ın arkasından bir isim gelmesi lazım. Bunlar sahiplik bildiriyor. İyelik bildiriyor. Your dog, senin köpeğin. Our house, bizim evimiz. Their chair, onların sandalyesi.
His job, onun mesleği. Her handbag, onun el çantası. Its name, onun adı. Bu şekilde bakın. Tekrar söylüyorum. I, my oluyor. You, your, we, our, they, their, he, his, she, her, it, its oluyor. Bunlar sahiplik bildiriyor. Ondan sonra benim, senin, sizin, bizim, onların, onun anlamına geliyor. Ve arkasından bir isim kullanılıyor. Evet, şimdi devam edelim. Başka anlatmadığım konu var mı? Onlara bakıyorum. Evet, burası var. Büyütelim. Biraz daha büyütelim. Evet. Possessive case yani iyelik hali, sahiplik. Bakın S takısı şahıs zamiri kullanılmadan yalnızca isimlerin kullanıldığı ve bir aitlikten bahsedildiği durumlarda kullanılır. İsmin sonuna eklenen S takısı nın, nin, un, ün anlamı verir. Yani sahiplik anlamı katıyor. Hem insanlar hem hayvanlar için kullanılabilir. Yani canlı varlıklar için kullanıyoruz. Yalnız kesme işareti koyup S koyuyoruz. Tek S değil bakın. Mesela this is Mehmet's laptop. Bu Mehmet'in laptopu. Yani dizüstü bilgisayarı. Bill's father is an optician. Yani Bill'in babası optisyen yani gözlükçü. They are my brother's books. Onlar benim erkek kardeşimin, bakın kesme işareti S, apostrophe S. Erkek kardeşimin kitapları. Çoğul haldeki isimlere sahiplik anlamı verilmek istenil-, istendiğinde ikinci S takısı eklenmez. Sadece kesme işareti, apostrophe eklenir. Mesela the girls' dresses are very nice. Yani kızların, bakın kızın değil, kızların elbiseleri. Düzenli çoğullardan sonra, bakın S'den sonra kesme işareti koyup bir daha S koymuyoruz. Sadece çoğul S'sinden sonra bir kesme işareti getiriyoruz. Ne olmuş oluyor? Kızların elbiseleri çok güzel. The students, evet öğrencilerin English marks, İngilizce notları are high, yüksek. Bakın öğrencinin değil, öğrencilerin. Düzensiz çoğul isimlerde ise yine S takısı kullanılarak sahiplik anlamı verilir. Düzensiz çoğullar. Mesela the women's, biliyorsunuz bunun tekili woman, A'la yazılıyor. Kadın demek bu kadınlar, E ile yazılıyor. Women diye okunuyor. The women's names are Sally and Kathy. Yani kadınların isimleri Sally ve Kathy. Evet. The children's favorite cartoon character is Keloğlan. Çocukların favori evet, çizgi film karakteri Keloğlan diyor. Whose kimin anlamına gelen bir soru kelimesidir. Bir şeyin kime ait olduğunu sormak için whose kelimesi kullanılır. Whose bike is that? O bisiklet kimin?
O kimin bisikleti? It's Ömer's bike. O Ömer'in bisikleti. Whose mobile phone is this? Bu kimin cep telefonu? It's my father's. O babamın, yani babamın cep telefonu. Whose socks are these? Bunlar kimin çorapları? They are my socks. Onlar benim çoraplarım. Whose sons are they? Onlar kimin oğulları? Evet, erkek evlat demek biliyorsunuz son. Evet. They are Mister and Missus Carter's sons. Onlar Bay ve Bayan Carter'ın, evet, oğulları demiş oluyoruz. Evet, burada başka anlatmadığımız bir şey var mı? Şöyle devam ediyorum. Evet, şurada aile üyelerini bir hatırlamış olalım. Vocabulary diyor. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet, grandfather. Evet, benden sonra tekrar edin. Büyük baba, dede. Grandmother, büyük anne, nine. Father, baba. Mother, anne. Brother, erkek kardeş. Sister, kız kardeş. Uncle, dayı, amca. Yani bizde hem dayı hem amca var. Onlarda tek uncle kelimesi var. Hem dayı yerine kullanılıyor hem amca yerine. Aunt, teyze, hala. Yine bakın bizde iki kelime var. Onlarda tek kelime var. Aunt, teyze, hala. Cousin, kuzen. Yine aynı şekilde erkek olsa kız olsa da fark etmiyor. Kuzen, cousin. Evet, şöyle devam edelim. Evet, birinci ünitede baya bir konu var. Evet, şöyle büyütelim yine. Ee, öbür türlü yapalım olmazsa. Şöyle kapatalım. Şöyle büyütelim. Evet. Biraz daha böyle de çok büyük mü oldu? Evet, çok büyük oldu. Bir tık daha ufaltmamız lazım. Tamam. Şimdi have got, has got. Evet. Sahiplik anlamı katıyor. Yani sahip olmak veya var olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Evet, olumlu cümlelerde I, you, we, they'de have got geliyor. Bakın, got gelmeyebilir de tek have de kullanabiliriz. Mesela I have got a bike. Benim bisikletim var. I have got two brothers. İki erkek kardeşim var. You have got a new car. Senin yeni bir araban var. We have got a lot of money. Bizim çok arabamız, çok paramız var. Bakın got'ı çıkarabiliriz. Mesela I have a bike, I have a car. Benim arabam var şeklinde de olabilir.
Olumlu cümlelerde he, she'de has got kullanıyoruz veya tek has, got'ı yine kullanmayabiliriz. He has got a laptop. Onun laptopu var. Yine she has got two cats. Onun iki kedisi var. It has got a long tail. Onun uzun bir kuyruğu var. Bir hayvandan bahsederken, cansız varlıktan bahsederken it kullanıyoruz. Evet, bakın burada şunu söyleyeyim. Sadece dersi dinliyorsunuz. Ders dışı paylaşım yapanları bakın engellemek durumunda kalacağım. Lütfen rica ediyorum. Birbirimizi uyarmayalım. Ben gereken uyarıları yaparım zaten. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Zaten dersimiz kısa. Bunlarla uğraşırsak ders anlatamayız. Evet, şimdi olumsuz nasıl yapıyoruz? Yani yok anlamında, sahip değilim anlamında. I haven't got a bike. Benim bisikletim yok. You haven't got two brothers. Senin iki erkek kardeşin yok. We haven't got a new car. Bizim yeni bir arabamız yok. They haven't got a lot of money. Onların çok parası yok. Evet. Yani I, you, we, they'de haven't got kullanıyoruz. Evet. He, she, it'te hasn't got kullanıyoruz. He hasn't got a laptop. Onun laptopu yok. She hasn't got two cats. Onun iki kedisi yok. It hasn't got a long tail. Onun uzun kuyruğu yok. Bakın burada kısa ve uzun şeklini göstermiş. I've got, they've got. Bunlar hep kısaltılmış hali bakın. He's got, she's got şeklinde. Uzun şekli bakın have not got uzun şekli. He has not got. Tabii bunlar kısaltımı ne oluyor? Haven't oluyor, hasn't oluyor. Soru yaptığımızda ne oluyor? Soru yaptığımızda bakın have ile has başa geliyor. I, you, we, they'de have'i kullanıyoruz. Have you got a bike? Senin bisikletin var mı? Ondan sonra veya has he got a laptop? Onun laptopu var mı şeklinde. Bakın I, you, we, they'de have başa geliyor. He, she, it'te has başa geliyor. Got'ları kullanıyoruz bakın. Evet. Short answer, kısa cevabı nasıl veriyoruz? Yes, I have. You have, we have, they have ya da yes, he has, she has, it has. Olumsuz kısa cevapta da no, I haven't şeklinde you haven't, we haven't, they haven't. No, he hasn't, she hasn't, it hasn't şeklinde kısa olumsuz cevap vermiş oluyoruz. Have got, has got'ı bakın bir daha tekrar ediyorum. Nerede kullanıyoruz? Evet, sahip olunan bir şeyi ifade etmek için kullanıyoruz. Yani benim var, ben sahibim anlamına geliyor. Şimdi bakın burada örneklere bakalım. Kullanım örneklerine.
Evet, biraz şöyle büyütsek nasıl olur? Zannedersem tamam, böyle bir sıkıntı yok. Evet, have got, has got yapısı bir şeyin bir kişiye ait olduğunu göstermek, sahip olunan veya olunmayan şeyleri ifade etmek için kullanılır. Mesela I've got two cousins. Benim iki kuzenim var. She has got a beautiful house. Onun güzel bir evi var. They haven't got a new car. Onların yeni arabası yok. Bakın, yani sahip olduğumuz şeyleri ifade etmek için ne kullanıyoruz? Have got, has got. Başka have got, has got'ı insanların fiziksel görünümlerini tasvir ederken kullanıyoruz. Mesela she has got long straight dark hair. Onun uzun düz koyu saçı var şeklinde. Samuel has got a mustache. Samuel'ın bir bıyığı, bıyığı var. My sisters have got blue eyes and blonde hair. Benim kız kardeşlerimin mavi gözleri ve sarı saçları var. Evet. He hasn't got hair. Onun saçı yok. He is bald. O kel. Evet, have got, has got yapısı akraba ilişkileri anlatılırken, aile üyelerinden bahsedilirken kullanılır. I have got a large family. Benim büyük bir ailem, geniş bir ailem var. He hasn't got an uncle. She hasn't got an uncle. Onun amcası, dayısı yok. Julia has got a brother and a sister. Julia'nın bir erkek kardeşi ve kız kardeşi var. Evet, have got, has got yapısı hastalık ve sağlık sorunlarından bahsedilirken kullanılır. I've got a terrible sore throat. Boğazım çok ağrıyor. My father has got a backache. Babamın sırt bel ağrısı var. I think Peter has got a stomachache. Sanırım Peter'ın karnı ağrıyor şeklinde. Evet, şimdi devam edelim. Şöyle anlatmadığım bir konu var mı? Evet, burayı da anlatmadık. Evet, birinci ünitede baya bir konu var bakın. Konuları bitiremiyoruz. Evet, biraz daha büyütelim. Şimdi de asking for and giving directions, yani yer yön sorma ve tarif etme. İngilizce'de gidilecek bir yer hakkında soru sorulurken excuse me, affedersiniz ifadesi kullanıldıktan sonra şu soru yapıları kullanılabilir. Excuse me niçin kullanıyoruz? Mesela sokakta birisinin dikkatini çekmek için, sonra sorumuzu soruyoruz. Ne demek affedersiniz? How can I get to the train station? Tren istasyonuna nasıl gidebilirim? Demek ki bakın bir tane kalıp şu. How can I get to deyip gideceğimiz yeri söylüyoruz. Could you tell me the way to the supermarket? Bakın yine ikinci kalıp. Could you tell me the way to deyip gideceğimiz yeri soruyoruz. Gideceğimiz yeri söylüyoruz. Where is the police station? Yine bakın where deyip is arkasından yine tarifini sorduğumuz yeri söylüyoruz. Can you show it on the map? Haritada gösterebilir misin? Please, lütfen.
Is there an internet cafe around here? Buralarda bir internet kafe var mı? I'm sorry, üzgünüm. I'm looking for the post office. Üzgünüm, postaneyi arıyorum. Evet veya affedersiniz anlamında. I'm sorry bakın. Affedersiniz. I'm looking for the post office. Postaneyi arıyorum. Can you help me please? Bana lütfen yardım eder misiniz? Şeklinde bakın. Yol tarifini sorarken değişik kullanabileceğim kalıplar var. Evet, burada bakın bir diyalog var. Bunu geçiyorum. Şimdi buradaki ifadelere bakalım. Evet, bir tık daha büyütebiliriz. Şöyle. Tamam. Şimdi turn right ne demek? Sağa dön. Sağa dönün. Turn left, sola dönün. Cross the road, cross karşıdan karşıya geçmek. Karşıdan karşıya geçin. Go along the street, cadde boyunca yürüyün. Along boyunca demek. Evet. Go straight ahead, dümdüz gidin. Go past the bank, bankayı geçin. Past, evet, önünden olmuş oluyor geçmek. Go past the bank, bankayı geçin. Take the first turning on the right, sağdaki, evet, birinci sağa dönün. Yani ilk sağdan dönmüş oluyorsun. Dönün demek. Take the first turning on the, on the right. Yani sağdan ilk dönüşü alın. Yani birinci sağa dönün anlamında. Take the second turning on the left. Evet. İkinci sola. Bakın second turning diyor. İkinci sola dönün. Yani ilk sol değil, ikinci sola dönün. Şeklinde. Evet, buraya da baktık. Şimdi devam edelim. Başka. Evet, biraz daha büyütelim. Konular bitmiyor birinci ünitede. Evet, şöyle biraz daha büyütelim. Diyaloğun sonunda yer alan yer edatları kullanılarak adres tarifi açıklanır. It's on your right. Sağınıza kalacak. Yani sağınızda. On. Mesela it's on the right. Sağda. It's on the left. Solda. On kullanıyoruz. It's on your left. It's next to the bookstore. Evet. Kitapçının bitişiğinde. Next to. It's near the park. Parkın yanında. It's opposite the school. Okulun karşısında. It's between the pharmacy and the florists. Between arasında demek. İki şeyin arasında. Yani eczane ile çiçekçinin arasında. Behind arkasında, in front of önünde, opposite karşısında, between arasında. İki şeyin arasında bakın. Next to bitişiğinde, near yanında, yakınında.
Şimdi imperatives yani emir cümleleri. İngilizce'de olumlu emir cümleleri kullanılırken cümleye yalın haldeki bir fiille başlanır. Direkt fiille başlıyoruz bakın. I, you, he, she ile başlamıyoruz. Olumsuz emir cümlelerine ise don't yardımcı fiille başlanır. Karşıdaki kişiye hitaben konuşulduğu için cümlede özne bulunmaz. Emir cümleleri şu durumlarda kullanılır. Birine emir verirken. Drop the gun, silahını yere bırak. Come here, buraya gel. Bakın direkt fiille başlıyoruz. Go out, çık dışarı, dışarı çık. Birine yönlendirmede bulunurken yani bir tarif yapıyoruz. First, önce take off your jacket and take a deep breath. Yani önce ceketini çıkar ve derin bir nefes al. Crack the eggs into the bowl. Bakın bir yemek tarifi değil mi? Ondan sonra ne diyor? Yumurtalı bir kaseye kırınız and mix them. Onları karıştırınız. Birine bir şey teklif ederken have some coffee, biraz kahve için. Want some more cake, biraz daha kek alır mısınız? Ricada bulunurken be quiet please, sessiz olun lütfen. Turn the volume down please, sesi biraz kısın lütfen. Drive slowly and carefully. Evet, drive slowly and carefully. Arabayı yavaş ve dikkatli sürün şeklinde. Evet. Evet, burada bitirmiş olduk. Evet, birinci üniteyi bitirmiş olduk. Saat dokuzda da özel dersim var. Zannedersem yeterli herhalde. Evet. Yalnız bakın bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ben ders anlatırken çok bölmek istemedim. Kendi aramızda atışmalar oluyor. Yani ben şunu söyleyeyim. E, gerçekten bir yoğun programım var. Dershanede çalışıyorum. Üstüne de çok özel derslerim var. Acaba diyorum YouTube canlı derslere aram versem diyorum. Yani tam belli değil açıkçası şu anda ara verip vermeyeceğim. Facebook hesabımı takip ederseniz oradan zaten gerekli duyuruları yapıyorum. Evet. Evet, like atmayanlar like atarlarsa video memnun olurum. Şu anda yirmi kişi izliyor. on üç tane like var. Evet, dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Evet. See you. Bye bye.